Evet, gördüğünüz gibi sayfamızı yeniledik. üç yüz takipçimizi aldık. Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde takipçi kasabileceğiniz bir sistemi tanıtacağım sizlere. E, linki açıklamaya bırakacağım ve yorumlara sabitleyeceğim. Sizler de buradan takipçi kasabilirsiniz. E, öncelikle bir fake hesabınız olması lazım. Fake hesap açın arkadaşlar. Fake hesabı açtıktan sonra fake hesapla buraya giriş yapıp kendi asıl hesabınıza göndereceksiniz. Buranın mantığı havuz mantığıyla çalışmaktadır. O yüzden fake hesap olsun, kendi hesabınıza sakın giriş yapmayın. Tekrar söylüyorum, kendi hesabınıza giriş yapmayın. Ben öncelikle fake hesabımı size göstereyim. Önceki videolarda da kullandığım arkadaşlar bu hesap var. Bu hesabı sürekli kullanıyorum. Kapanmadı da bugüne kadar. Ee, bu şekilde sizler de fake, birden fazla fake hesap açıp istediğiniz kadar takipçi kasabilirsiniz. Tamamen zaten mantık bundan ibaret. Geliyorum, bunun kullanıcı adını kopyalayacağım. Instagram'la giriş yapa basıyorum arkadaşlar. Eski hesaplardan bir tanesi. Önce zaten buradan bayağı takipçi kasmıştık. Sizler de kasabilirsiniz bu şekilde. Giriş yapa basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Sistemden sadece takipçi değil de beğenidir, takip, yorumdur, hikaye izlemedir, video izlemedir, canlı izlemedir, kaydet gönderdir. Bunlardan da gönderebilirsiniz. Artık keyfinize kalmış. Ee, biz ilk giriş yaptığımızda bize elli beğeni, üç yüz takipçi, yirmi beş yorum, yüz hikaye izleme, beş yüz video izleme veriyor. Sizler de bu şekilde e, fake hesapla giriş yapın. Arkadaşlar fake hesabın fotoğrafı, fotoğraf koyun fake hesaba. Fotoğraf koyarsanız e, daha fazla kredi veriyor burası. Bu şekilde takipçi kasın. Geliyorum üç yüze basıyorum arkadaşlar. Öncelikle ben size hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi elli iki bin dört yüz takipçim var. E, bugün e, üç yüz takipçi kasacağız burada. E, ama öncelikle hesabınızın gizli de olmaması gerekiyor. Hesabınız gizli olursa takipçi gönderilmiyor. Geliyorum buradan kullanıcı adımı kopyalıyorum arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorum. Kullanıcıyı bul diyorum. Dediğim gibi hesabınız gizli olmasın. Gizli, ol-, gizli olursa burada çıkmaz hesabınız. Arkadaşlar ben tüm krediyi kullanacağım. Siz de tüm krediyi kullanın. Çünkü burada üç yüz yazdığına bakmayın. yüz, yüz elli, iki yüz ya da daha az gönderebilir. O yüzden e, sürekli buradaki miktar neyse onu yazın. Sonra gönderimi başlata basın. Toplamda gönderim yüz yirmi saniye sürüyor. yüz yirmi saniye içinde tüm takipçiler gelmiş oluyor. Biz bekleyeceğiz. Sürenin dolduğunu size göstereceğim en son olarak. Fazla uzatmayacağım. Evet arkadaşlar, süremiz dolmak üzere. Evet arkadaşlar, zaman doldu. Şimdi Instagram hesabımızda sayfayı yenileyeceğiz. Ve videoyu burada bitireceğiz. Hemen sayfamızı yenileyelim arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum.
Gördüğünüz gibi iki yüz elliye yakın, hatta üç yüze yakın takipçi aldık. Göstereyim size bildirimleri de. Gördüğünüz gibi gerçek takipçiler. Bu havuzda olan takipçiler arkadaşlar. Sizler de bu havuza kendi fake hesabınızı eklemiş oluyorsunuz. Bunlar da bunları takip ediyor. Mantık tamamen bundan ibaret. Video bu kadardı arkadaşlar. Ee, sizlere takipçi göndermeye devam ediyoruz. Fakat hesabınız gizli de olmasın. Ee, bana Instagram'dan veya yorumlara yazarak hesabınızı söyleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.